Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte STUMBLE GUYS oynayacağız.
Stumble Guys.
Ben BARKIN, yanımda Doruk var. Ha!
<laughs>
Arkadaşlar ben burada ilk kez oynarım. Bizim kankamız biraz pro. Bu blokları nasıl kırıyoruz ya? Kafa mı atmamız lazım? Şöyle.
Aynen bak şöyle. Aynen.
Oha! <laughs> Kafa attın lan bloğu. Adam prolaşmış ya. Tam ben atacaktım kafayı, sen attın. Buna da yeşile değersek ne oluyor?
Allah'a emanet kardeşim.
Direkt ölüyoruz mu?
Bak göstereyim.
Gösterme ya. Aa. Öleceğimi mi sandın he?
He?
Biz eski prolardanız oğlum.
Oğlum ben sana çok farklı oyundur lan. Oğlum ben eskiden bunda ne kadar mitik hareketler yapıyordum ya.
Hoppa. Deliksiz.
Aga ben bir kere bunda böyle bu blokların üzerinden atlayıp geri gelmiştim böyle.
Ne oldu pro?
Arkadaşlarım oha doğru falan demişti.
Üf, ay sınırdan döndüm var ya. Tam çarpıyordum duvara.
Daha şimdi çok zorlar gelmeye başlayacak birazdan.
Bunlar nasıl kırıldı lan? Ah, hayır.
Ya kanka artık geçe be ya.
Ya kanka ya. Ben onlar kırılıyor diye sandım, sen kırdın ya. 1-0 Doruk yeniyor arkadaşlar. Oha, bunlar ne oğlum?
Ben karışmam. Hadi.
Ne yapıyoruz şimdi?
Aga kaç buradan, kaç buradan. Patlayacak.
Bunlar kırılıyor mu?
Evet.
Bunlar ne zaman kırılıyor?
Hayır şimdi asitler gelmeye başlıyor.
Ah!
Bu kadar basit arkadaşlar, görüyorsunuz. Ya burnuma geliyordu. Estetik burnum benim, bilmiyor musun kardeşim ya?
<laughs> Estetik bunun diyor.
Bak bak bir dakika 2 dakika dayansa zaten oyun zorlaşacak. Dayanamıyorum. Bak şimdi.
Buralarda sonsuz bekleyebiliyoruz mu yani?
Evet de asitler gelecek şimdi, sıçacaksın. Hayır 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 hayır. Asit geliyor. Üzerinden zıpla.
Yuhuu! Doru asit yak, Doru asit.
Hayır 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 hayır.
Hayır ya!
Oğlum sen oynayamıyorsun lan. Ne yapıyorsun sen? Oğlum seni ben her türlü oyunlarda yenerim, söyleyeyim.
Sen kimsin de beni yeniyorsun lan?
Bak bu yine bunun aynısına benziyor ama lazerler falan gelecek şimdi. Çok daha zor.
Diyorsun.
Aha başladık bile.
Ya lazerler bizim işimiz birader. Aha duvara çarptı çarpçı.
Bilerek çarp.
Ya he he.
Bak kanka. Duvara çarptı yani çarpçı.
Oğlum duvar dediğin şey benim lan.
Zorlaşmaya başlıyor aga.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben seni bunda yenerim ha.
Yenemezsin.
Hayır ya. Abi oradan geçerdim ya. Karakterin hızı yetmedi.
Tekrar başlatalım mı?
Başlat çabuk başlat çabuk başlat.
Tekrar başlayalım. Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz yani ben ne kadar buluyorum. Barkın abim beni bu turlardan bir tanesinde yensin. Benim adım Doruk değil.
Göreceğiz bakalım senin adın Doruk mu Kamil mi? Kanka bu sefer yeneceğim ya. Aksiyona girdim ben normalde. Girmeyecektim.
Duvarın içinden geçtim. Aga istersen ben senin için böyle değişik çok zor hareketler yapmaya falan çalışayım.
Yo öyle bir şey yapmana gerek yok. Her türlü kaybedeceksin zaten. Kazanamazsın aslanım.
Zaten.
Zaten.
Aslanım sen kimsin lan? Aslanım.
Ben benim, sen kimsin?
Aslan parçam.
Aa sen şimdi öleceksin. Öleceksin öleceksin.
Bak. Bak.
Ha!
Sen ne komik ol. Bak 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 bak.
Doruk ne yapıyorsa onu takip edeceğim arkadaşlar. Biliyor çünkü oyunu. Aha! Doruk kaybetmeye başladı gibi.
Yok birader sen.
Aynısını yapmaya başladım ha. Çözdüm oyunu.
Sen o zaman bloklaştırda da bayağı ilerlersin.
Çözdüm çözdüm birader. Rahatta kal sen. Eyvah burnum kaşınıyor.
Aga ölme ölme ya öl.
Eyvah.
Oha oha.
Hayır. Çabuk çabuk kalk ayağa. Hayır ya. Hayır ya.
Abi ölüyordum. Az kalsın ölüyordum.
Ya bir saniyeyle kaybettim ya. Yenene kadar, seni yenene kadar. Başlat bir daha başlat. Kaybetmek yok abi. Of of of. Kimyasal laboratuvar. Tamam abi burası benim map'im.
Belki burada bir ihtimal.
Lazerler benim işim birader.
Kanka lazerler hızlı burada haberin olsun.
Lazer benim oğlum. Benim gözlerim lazer gibi. Al baba.
<laughs> Ya bir de gülen surat atıyor şerefsiz ya.
<laughs> Ah! Az kaldı ölüyordum ha.
Prolaşmışsın ha.
Ne oldu şapşiki doruk? Kazanamadım mı yoksa?
Sen ne diyorsun lan sen bana?
Oğlum biz eskiden az ip atlamadık.
Kardeşim bunun ip atlamayla ne alakası var?
Ha, şimdi anlarsın. Proluğumu gördükten sonra bir şaşıracaksın abi, diyeceksin sen kaç kere ip atladın hayatında.
Bir kere bile olsa öyle bir şey demem. Aga, oha!
Aa, ikinci de ufak zıplıyor kanka bu. Oh! <laughs> Oğlum çok zordu lan.
Kolay. Çok zor, çok zor, çok zor. Ay.
Hayır ya, hayır ya.
Az kalsın ölüyordum.
Nasıl oluyor oğlum ya? Bir saniyeyle kaybettim ya.
Ay çok heyecanlıydı.
Kaybedecektim biliyor musun?
Evet.
Aa, lav adası.
Başla.
Ha, eriyor mu onlar?
Yere düşersen ölürsün. Aynen yere düşersen ölüyorsun. Ben taraftan bakıyorum. Lan!
Kaç?
İtiyorsun beni şerefsiz. Ya birazdan bu çok hızlanmaya başlayacak, haberin olsun. Hayır, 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 hayır. Başladı hızlanmalar şimdi. Şimdi her şey tam ters tarafa gel.
<laughs>
<laughs> Ya ölsene ya. Öyle ya. Aga sıçtık mı? Şöyle kafam.
Sıçtık mı?
Hayır, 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 hayır. Olamaz, olamaz, olamaz.
Kaybedeceğim, kaybedeceğim.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Zıpladım.
Beni aşağı itmeye çalışıyor maymuna bak.
<laughs> Abi çok az kaldı.
<laughs>
İkimiz de öleceğiz. Hayır, ölsene. <laughs>
Hadi düş lan aşağı.
Kara pantolon.
Aa!
Adidas kara pantolon. Aga hızlanacak demiştim. Ama ben oraya atladım.
Aa! Hayır!
Su gibi değil.
Skibidi tuvalet.
<laughs> Lan çok az kaldı. Çok hızlandı.
Skibidi tuvalet race. Sigma. Ah! Ah, kazandım. Let's go.
Evet tekrar gidelim mi?
Ağla. Ağla.
Haydi bismillah bakalım.
Arabalarda ne sıkıntı var kanka?
Hı?
Sıkıntı yok değil mi arabalarda?
Yok yok. Yakında olacak ama. Aha başladı sıkıntılar.
Ne var mesela?
Ne oldu lan?
Baksana. Şu trambolinler seni yukarı zıplatıyor.
Onu deneyemeyeceğim şimdi.
Bak yandaki arabalarda mesela farklı şeyler olmaya başladı.
Hayır! Hayır!
Easy peasy lemon crazy bro. Aga başka bir map'e geçelim hemen.
Kanka son bir map oynayıp oyunumuzu bitirelim abi bence.
Bence de okeydir.
Haydi. Videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda da farklı farklı oyunlar oynadık. Korku oyunudur vesairedir. Hepsini kanalıma gidip görebilirsiniz. Değil mi kankam?
Aynen.
Korku oyunları tavsiyemdir. Hadi çağır beni.
Dur bekle, oyun arıyorum. En iyi oyunu bulayım. Son turumuz. Bak sana 3 can veriyorum. Kendime bir can veriyorum, tamam mı? 3 candan birinde bile ölürsen.
Oo, itfaiyeci oldum.
Hadi. Tamam.
Hadi bakalım. İtfaiyeci BARKIN görevi hazır.
Kanka dikkat. Kanka dikkatli ol. İtfaiyeci olurken düşmeyin.
Sen rahatta kal. İtfaiyeciler öyle kolay kolay ayağa kaymaz. Oha, bu nasıl map ya? Trafikten uzak dur mu? Eyvah eyvah. Aşağı mı düşeceğiz şimdi? Ha.
Haydi bismillah. Arabalardan uzak dur. Arabalar sana değerse direkt ölüyorsun. Tek tek yiyorsun. Ah, ah, ah. Oh! Oyun buga girdi. Hayır. Hayır. Birinci can gitti benim.
Oh, ben devam ediyorum hala.
Öl, öl, öl. Hayır, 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 hayır.
Onlar öldürmüyor mu seni?
Uçuz yırttım, uçuz yırttım. Oyun bug'a girdi.
Korna çalma birader, korna çalma.
Abi çarpıyorum ya.
Aa, ben de çarptım.
Senin kaçıncı can? Hiç öldün mü?
Baba proyuz oğlum, biz ölmeyiz. Eyvah.
Hiç ölmedin mi cidden?
Ah, şimdi bir kere öldüm.
Ben iki kere öldüm.
Tavuklar ne işe yarıyor? Bu fısfıslar ne işe yarıyor yerin altına çıkan?
Tabii onlar seni uçurtuyor.
İyi mi kötü mü?
İyi. Benim son iki canım kaldı ya senin.
Benim daha 4 3 can var. Sen kaybedeceksin.
Ne? Öl. Öl. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmim bil hayır.
Ha, sen rahat rahat uçuyordun, ondan dolayı ölmedin o zamana kadar. Eyvah.
Aga benim bir canım kaldı.
Benim kazanıyorum ben o zaman.
Hayır. Hayır.
Kazandım. Let's go. Kaç kaç oldu?
Aga bir tur daha girelim mi? Bir tur daha girelim mi?
Arkadaşlar kaç kaç oldu saymadık. Bakalım kim kazanmış. Evet.
Aynen.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Daha fazla video gelmesi için kanala like atıp abone olun. Görüşürüz.
Aynen öyle. Bay bay.
Bay bay.